Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün ilk defa sizlerle benimle bir gün videosu çekiyorum ve çok heyecanlıyım. Çünkü bence çok güzel, çok keyifli bir video olacak. Öyle inanıyorum yani. Bugün şimdi kahvaltım pişiyor. Kahvaltımı yapacağım. Sonra okula gideceğim. Sonrasında da e, okuldan sonra şehir merkezine falan gitmem gerekiyor. Buraları size gösteririm, keyifli olur diye düşündüm. Bu arada şu an Polonya'dayım. Eğer bir önceki videomu izlemediyseniz aşağıya linkini bırakayım. O video her şeyi açıklayacaktır. Ve hatta bir önceki değil, iki. Son iki videomu diyeyim size. İkisini de aşağıya bırakırım, izleyebilirsiniz. Evet, bundan sonra böyle güzel Erasmus içerikleri gelecek. Yani kafamda bayağı şey var. Umarım onları yani gerçekten gerçekleştirebilirim. Eğer aklınızda olan sorular ya da benden görmek istediğiniz içerikler varsa hepsini aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Ben onların arasından bakarım, yapabileceklerimi çekerim. Bu arada hava çok sıcak oldu. Daha doğrusu çok sıcak değil de yani o kombini giymek için sıcak bir hava olduğu için kıyafetimi değiştirmek zorunda kaldım. Ama olsundu. Güne birazcık bir sıfır başladık arkadaşlar. Olsun. Okula yetişmeye çalışıyoruz. Okula yürüyoruz. Umarım geç kalmayız çünkü okulda ilk günümüz. Neyse şu anda e, dün... Bu arada sınıfımız altı kişilik. Ve okulla ilgili bilgileri falan daha sonraki videolarda vereceğim şimdilik. Onları boş verin. Sınıfımız altı kişi ve üç kişi Türküz. Bu da bayağı iyi bir olay. Neyse Türklerle tabii ki hemen arkadaş oldum. Şimdi onları göstereceğim size. Evet, Hisnur ve Aleyna ile tanışın arkadaşlar. Bundan sonra onları sürekli göreceksiniz büyük ihtimalle. <laughs> Evet. <laughs> Neyse biz şimdi gerçekten şakasız koşarak okula gideceğiz. Orada çekebilirsem bir şeyler çekmeye çalışırım. Sonra görüşürüz.
Dersimiz bitti ve bir dersti ve her şey çok güzel geçti. Bu yüzden çok mutluyum. Şimdi alışveriş merkezine sim kart vesaire böyle tarzında işlerimiz vardı. Ama birazcık acıktık. O yüzden burada böyle süper, süpermarket tarzında bir yer vardı. Oraya geldik ve Seven Days'in böyle şey fıstık ezmelisini buldum. Bir de bunun vişnelisi falan var. O çok güzeldi. Bunu denemek için aşırı sabırsızlanıyorum. Evet, şehir merkezinde yürüyoruz şu an. Bayağı güzel gözüküyor burası. Ve e, otobüs kartı çıkarttırdık, öğrenci kartı. Onun için buraya geldik aslında. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Gerçekten ne diyeceğimi bilemedim. Neyse. Burası da güzel bir cadde arkadaşlar. Kartımızı aldık aynen böyle. Şimdi bununla üç ay boyunca sınırsız sürekli otobüse ve tramvaya binebileceğiz. Kendime yiyecek bir şeyler yapacaktım. O sırada bunu sizlere de göstermek istiyorum. Burada çok favori bir yiyeceğim var. Hemen gösteriyorum. Böyle dondurulmuş e, bir şey. Bu mantıya benziyor ama içinde gördüğünüz gibi brokoli ve e, havuç da var. İçinin dolgusu da böyle sebze dolgusu. Bunu normal böyle mantı gibi daha az suyla haşlıyorsunuz ve içinde kendi sosu falan var böyle. Çok böyle makarna gibi haşlamanıza gerek kalmıyor. Az su koyuyorsunuz. Ve çok güzel bir tadı var. Bunu bulunca aşırı sevindim çünkü Çek Cumhuriyeti'nde ben sürekli bunu yiyordum. Ve burada da aynı markette, burada Lidl diye bir market var, bilenleriniz vardır. Çek Cumhuriyeti'nde de aynı market vardı. O markete gittim ve bunu buldum ve aşk yaşıyorum. Çok mutluyum şu an. Pişerken birazcık sizlerle sohbet etmek istiyorum. Tam güneş az önce çok güzeldi ama şu an yavaş yavaş gidiyor. Birazcık karanlığa kalıyorum ama idare edeceğiz artık. Daha geleli buraya geleli bir hafta olmadı ama ona rağmen birçok şey tecrübe ettim tabii ki yani. Ve bunlarla ilgili gerek böyle göstermeli videolar olsun, işte market alışverişi, hibe yetiyor mu, Erasmus nasıl, okul nasıl, gerek bunlarla ilgili şeyler olsun, gerek başka şeyler olsun sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var, kanalım birazcık geriden geliyor, bir ya da iki hafta kadar geriden geliyor. O yüzden eğer güncel olarak ne yaptığımı, nerelere gittiğimi merak ediyorsanız Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Bugün çok ilginç bir olay yaşadık. Daha doğrusu ben bunu baştan beri yaşadım ama arkadaşlar Polonya'da birazcık ırkçılık var. Yani ben hani insanlar söylüyorlardı Türk olduğunuzu söylediğinizde hani bir garip bakıyorlar falan diyorlardı. Ben inanmamıştım çünkü Niye inanayım ki yani, inanmak istememiştim. Fakat bugün e, Türk olmamızla alakası yok. Genel olarak biz yabancı olduğumuz için ve ülkelerini işgal ettiğimizi falan düşünüyor olabilirler. Çünkü çok fazla Türk var. Yani ben bana söyledikleri zaman gerçekten inanmamıştım. Şu anda yani biz bir Erasmus grubu olarak buluştuğumuzda gerçekten o grupta en çok Türk var. Mesela sınıfımda da şu an işte biz sekiz kişi falanız sınıfta. üç kişi Türk mesela. Yani neredeyse yarısı kadar Türk var. Ee, o yüzden gerçekten hani oranımız fazla ki bu tabii bunun iyi yanları kötü yanları da var. Bunu tartışmayacağım ama gerçekten bizim böyle e, bir yere yabancı dil konuşarak, ya daha doğrusu İngilizce konuşarak girdiğimiz zaman bize e, çalış yani çok nadir olarak insanlar iyi davranıyorlar ama genellikle bize böyle kötü kötü bakıyorlar falan. Mesela bugün sim kart alacaktık. Adam böyle bir sinirlendi falan, böyle yersiz yersiz falan. Ne bileyim işte böyle saçma şeyler yaşıyoruz. Gerçekten kötü bir durum ama umarım olumsuz bir şey yaşamayız yani. Çünkü ben Çek Cumhuriyeti'ne gittiğimde yaşlı insanlar falan bizi pek seviyorlardı diyemeyeceğim yani. Tamam, sevmiyorlardı onlar. Ama yaşlılardı yani. Ama burada herkes böyle bize bir garip bakıyor falan. Çünkü gerçekten çok, yani sadece Türk değil, çok yabancı öğrenci var yani gerçekten. O yüzden bu Polonya'nın olumsuz yanlarından bir tanesi bence. Bu arada ileriki videolarımda Polonya, Çek Cumhuriyeti hangisini tercih, yani bir hakkım olsa hangisini tercih ederdim ya da karşılaştırmalı gibi videolar yapmayı düşünüyorum. Aklımda çok güzel videolar var. Umarım hepsini e, gerçekleştirebilirim. Bugün de benimle böyle bir gün geçirdiniz. Teşekkür ederim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Daha böyle e, benimle bir gün videoları istiyorsanız bence çekmesi çok keyifliydi. Ne kadar uzunlukta oldu bilmiyorum. Biraz kısa bir video olmuş olabilir. Ama ilk sefer için bence gayet eğlenceliydi. Umarım siz de bu kadar keyifle izlemişsinizdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.